Evet, burada neler oluyor ya? Berat gene bir şeylerin peşinde.
Koyacağım.
O nasıl ışık ya?
Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun Berat?
Çiğ köfte yapıyorum.
Çiğ köfte mi?
Yani bir şey, marul gelmeye çalışıyor.
Hadi bakalım.
Ablam yaptı bunu.
Yok.
Hayır hayır, sen yaptın.
Onu sana dedi.
Ben yaptım.
<laughs> Ulan Berat.
O dedi yapalım dedi. Ben dedim tamam, yardımcı olurum.
Bu
Yardımcı olur mu?
<laughs>
ne sürdü bu? Sabun mu bu? Üstündeki <laughs>
Yok, üzerine turşu sos döktüm.
turşu.
Al Berat.
Yok, sosunu döktüm. Sos.
Turşu sos.
Ben marul dökeceğim üstüne. Çok oldu bunun şeyi marul ya. <laughs> Tavuk diyorum gibi oldu.
Cipsini kal.
Aa, çiğ köfte böyle mi yapıyorlar acaba ya? <laughs>
Hiç böyle hayal etmemiştim bunu var ya.
Abi vallahi bizim kanalda kapatacaklar senin yüzünden ya. <laughs>
Ama ben parça.
Hey, kendin yapmış. Ne bileyim ben.
Hayır ben şey ya komple bastırıyor elimi ondan.
Ha, ne istiyorsun?
Parça yayıyor.
Ne yapıyor? Cips mi koyuyorsunuz? Abi bir cips eksikti zaten onda.
Kanalın yeni üyesi.
Çekmedi.
Abi
Yani
bunlar değişik bir şeyler deniyorlar ama.
Hı?
böyle
Yeter ya.
Ne yapıyorsunuz?
Oğlum onlar da bilmiyorlar ne yaptıklarını.
Yeter.
Anne yapıyorsunuz?
Cipsili çiğ köfte yapıyor.
Oo. Oo, sen mi yaptın? Elin sağlık.
Ama çiğ köfte de bir ilk kızartacak ekmeği baba.
Nasıl yani?
Cipsi acı köfte. Cipsi acı köfte. Cipsi acı köfte.
Bana falan yapmayın, ben denemeyeceğim yani.
Cipsi acı
Kendin kızar.
Ben bilmiyorum, sen de yapmayı ne
köfte.
Ben kızar dursun.
Cipsi acı köfte.
Ne bileyim ben. Kendisi
Cipsi acı köfte.
Ne bileyim ben diyorum.
Cipsi acı köfte.
Sakın kimse evde denemesin. <laughs>
Tavsiye ediyorum. Daha 12 tane yapacağım.
He?
12 tane oldu.
12 tane yapacakmış.
12 tane yapacakmış.
<laughs>
Sakın sakın hiç yapma.
Hatta şöyle göstereyim.
Anne.
Şey var, burada 1 kilo çiğ köfte de var.
Hı. Yeter.
2 kilo.
Ben su verir misin?
Ne yapacağım? Yeter, onu bu dayının işi var.
Ha, burada oturacağım.
Gel buraya otur. Bulgur arıyor. Ben bilmiyorum nerede.
Oo.
Ben hiç çiğ köfte kızartan birini hiç görmedim hayatımda.
Sen bilsin.
İşte görüyoruz.
<laughs> Daha olmadıydı orası.
Bayağı da acı köfte. Bayağı da acı köfte.
Hadi döpte.
Bayağı da acı köfte. Bayağı da acı köfte. Betanda acı köfte.
Kendimi omlet yapıyor gibi hissediyorum şu an.
Betanda.
İnşallah bizim kanalı kapatmazlar senin bu çiğ köftenin yüzünden.
<laughs>
Hamburgeri kapatmadılarsa.
Ama hamburger sıkıntı oldu ya. Tuz. <laughs> Anlayamadım.
İyi annem zehirli yine.
<laughs>
Baba sen anne.
Hadi bir dene bakalım nasıl olmuş tadı.
Evet. Hı.
Yaşam mı?
Ya şimdi niye yiyeceğiz ya onu?
Ya direkt çöpe atarsın.
Ama senin kucağına çıkıyor.
Evet. Yok kucağıma çıkma.
Ne yaptın anne?
Onu alacağım yani.
Başından yakalayamadık ki şeyi. Neler yaptığını. Heh. Harika ya. Servis de süper ya.
Yavaş yavaş.
Yok.
Gidiyor adam.
Gidiyor bakayım. Git. Ay karnım ne çağırmadım ya.
O nerede?
Annene.
Ay. Çöp kutusunu aşağı koydum geldim sakat. Tövbe de anne, ne biçim konuşuyor? Tövbe de.
Annene buraya gelsene.
Şimdi ben geçeyim oraya.
Çok özür ya.
Buraya gel.
Hı.
Yo ben tatmak bile istemiyorum.
Sen bir dene ye.
Sağ ol.
Ye ye. Ye tadına bak tadına.
Hayır.
Tadına bak tadına. Bir tane ısır. Isır bir tane söyle nasıl olmuş. Ay yemin ederim yaptınız. Ben bunu yemedim.
Abi.
Ne?
Güzel mi olmuş Ezel?
Ne?
Güzel mi olmuş?
Evet, çok güzel.
Allah Allah.
Bu nasıl iş? Çok.
Allah Allah.
Ya bu iyice dolu.
Al bunu ye.
İçinde dolulmuş gibi bu.
Bu acımış ya.
Nasıl?
İçi boş mu?
Anne.
Hı?
İçi boş mu?
Bunu mu ye? Bir şu tarafından bir ısır.
Nasıl tadı?
İyi tadı.
Ama mı içi boş?
Bilmiyor musun? İyi mi?
Çok güzel.
Allah Allah. Ulan Berat yeni bir şeye imza attı o zaman. Lezzete.
İyi, bravo valla.
Güzel olmuş. Tavsiye ediyorum. Ama evde yemeyin.
Evet, ben de tavsiye ederim.